Evet, bugünkü Photoshop dersimizde bir yüzdeki istenmeyen yerleri sileceğiz. Şimdi kızımızın yüzünde birazcık ne var? Çiller var. Onların hepsini bir kapatalım hızlıca. Onun için ne yapacağız? Şurada bakın bir yerimiz var. Bizim hızlı seçmek, maske yapmak için. Şimdi basıyoruz buna iki kere, ne diyor? Bakın seçili alanlarda kırmızı olacak diyor. Tamam dedik. Bastık tekrar. Bakın şu an maske modunda. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun üzerinde fırçayı seçiyoruz. Fırçayı seçtikten sonra bakın kırmızı ile seçimler yapıyorum. Ne yapıyorum? Derisinde leke gördüğüm yerleri seçmeye başlıyorum. Gözlere, burun deliklerine ve ağza kesinlikle sürmüyorum. Seçimim devam ediyor. Evet, sarışın olduğundan dolayı kaşlarda. Evet, biraz saça şurada kaçırdık ki gerçi ama devam ediyorum. Burada en önemli şey kaşlar arkadaşlar. Kaşları seçimin içine dahil etmemeye çalışın. Hızlı bir maske seçeneği yapıyoruz. Fakat daha doğrusu maskeden öte bu bize hızlı bir seçim sağlayacak. Böylece istediğimiz tona hızlıca ulaşacağız. En kritik yere geldik. Devam ediyoruz seçmeye. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bu videoyu izleyenlerden fotoğraflarını düzenletmek isteyenler olur ise altına yorum yazsınlar. Ben mail adresi yazayım. Oraya fotoğraflarını göndersinler. Onların fotoğraflarını da düzenleyip kendilerine tekrar ulaştıralım. Şimdi normalde fırçanın boyunu birçok yerde ayarlayabilirsiniz. Bakın ben birkaç yerde kaçırma yaptım. Mesela şuralarda ayarlayabilirsiniz. Göz diplerinde. Şuraları da seçelim. Kaçırdığımız bir yer vardı şurada. Oraları hemen silgiyle düzeltelim. Evet. Tekrar bir ufak bir seçim daha yapalım. Şurada bir yer gözüme çarptı. Şöyle bitirelim.
Evet, kızımızın seçimini bitirdik diyelim. Şimdi bitirdikten sonra şöyle de şuraları seçelim. Tekrar buna basıyorsunuz. Bakın bastığınız zaman ne yapıyor? Seçtiğiniz yerlere gösteriyor. Gösterdikten sonra bundan sonrası çok basit. Buradan filtrelere giriyorsunuz. Filtrelerden bulanıklaştır diyorsunuz. Bakın akıllı bulanıklaştırma birçok çeşidi var. Biz yüzeyi bulanıklaştıracağız. Yüzeyi bulanıklaştırmaya geldiğimizde bakın tuttuğumda aradaki, bakın bastığımda mouse'la aradaki farkı gösteriyor size. Şuradaki değerlerle oynayabilirsiniz. İşte eşik değerlerini değiştirebilirsiniz. Ona göre bir katman oluşturabilirsiniz. İşte gerçeklikle tam böyle geçiş noktası arası bence şey, çünkü çok abarttığınız zaman oyuncak bebeğe benziyor. Şöyle 58 falan normal yarı çapını düzenleyebilirsiniz. Ben bunu uygun görüyorum. Basıyorum. Bakın ne oldu? Yüzü hemen düzenlendi. Peki üzerindeki seçimi nasıl kaldıracağım? Seçimi CTRL D tuşuyla kaldırıyorum. Bakın ne oldu? Kızımızın yüzü değişti. Kızımızın önceki yüzü nasıldı? Hemen onu da atalım yanına. Şuraya atalım. Bir saniye. Bakın şöyle atarsak aradaki farkı net olarak görebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.